Merhaba, hoş geldiniz. Bugün dört Temmuz. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. dört Temmuz sekiz yüz otuz altı tarihinde Orta Çağ İtalya'sında barışçıl diplomasi adına önemli bir adım atıldı. Benevento Prensliği ile Napoli Dükalığı arasında imzalanan Pactum Sicardi Anlaşması, dönemin feodal yapıları arasında yapılan nadir yazılı barış belgelerinden biri olarak tarihe geçti. Bu anlaşmanın en dikkat çekici özelliği, savaşın sona ermesinin ötesinde ticaretin güvenliğini sağlamasıydı. İki taraf arasında mal taşıyan tüccarların hakları koruma altına alındı, yollar üzerindeki geçiş güvenliği garanti edildi. Bu yönüyle sadece askeri değil, ekonomik bir barıştı. Pactum Sicardi, o dönemin şartlarında oldukça ileri düzeyde bir diplomatik belgeydi. Özellikle yazılı kuralların ön plana çıkması, ileride Avrupa'daki hukuk ve uluslararası ilişkiler anlayışına zemin hazırladı. Anlaşma, aynı zamanda bölgedeki diğer prenslikler için de bir örnek teşkil etti. Bu tarihsel gelişme, Orta Çağ'da kaotik güç mücadeleleri arasında hukuka ve anlaşmaya dayalı barışın da mümkün olduğunu kanıtladı. dört Temmuz bin sekiz yüz yirmi altı, Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en sembolik günlerden biridir. Çünkü bugün ülkenin bağımsızlık bildirisini birlikte hazırlayan iki kurucu lider John Adams ve Thomas Jefferson, tam da bağımsızlığın ellinci yıl dönümünde saatler arayla hayata veda etti. Adams ikinci, Jefferson ise üçüncü başkandı. Ancak onları eşsiz kılan, devlet adamlıklarının ötesinde fikir dünyalarındaki çatışmalar ve sonrasındaki uzlaşmalarıydı. Bir dönem rakip olan bu iki lider, yaşamlarının ilerleyen dönemlerinde yeniden mektuplaşmaya başlayarak düşünsel bir dostluk kurdular. Jefferson daha sabah saatlerinde, Adams ise akşamüstüne doğru vefat etti. Adams'ın son sözlerinden biri, Jefferson hala yaşıyor oldu. Oysa Jefferson ondan birkaç saat önce hayatını kaybetmişti. Bu olay halk arasında kaderin ironisi olarak yorumlandı. Bu tarih sadece iki büyük liderin ölümüyle değil, aynı zamanda Amerikan Cumhuriyet fikrinin olgunlaşmasıyla da anılır hale geldi. Ulusal kimliğin simgeleştiği bir günde onu kuranların hayata veda etmesi, Amerikan tarihinde eşsiz bir anlam taşır.
Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde kölelik en tartışmalı ve karanlık konulardan biri olmuştur. Ancak dört Temmuz bin sekiz yüz yirmi yedide New York eyaleti bu utanç verici geçmişe karşı önemli bir adım attı. Eyalette kölelik tamamen kaldırıldı. Bu tarih yalnızca bir yasa değişikliği değil, insanlık onurunun ve özgürlüğünün yasal güvence altına alınması anlamına geliyordu. Köleliğin kaldırılması süreci özellikle kuzey eyaletlerinde on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren hız kazandı. New York'ta bin yedi yüz doksan dokuz yılında başlayan aşamalı özgürleşme yasaları bin sekiz yüz yirmi yedide tam bir özgürlük ilanıyla sonuçlandı. Bu süreçte doğan köle çocukları önce hizmet yükümlülüğü altında büyütüldü, ardından tamamen özgürleştirildi. Sonunda dört Temmuz bin sekiz yüz yirmi yedide New York'ta artık hiçbir birey yasalar önünde köle olarak tanımlanamaz hale geldi. Bu tarihi adım ülke genelindeki kölelik karşıtı hareketlere moral verdi. Zamanla tüm ülkeye yayılan özgürlük talebinin temel taşlarından biri haline geldi. Bugün sadece New York için değil, tüm Amerika için toplumsal ilerleme ve eşitlik mücadelesinin sembolü olarak hatırlanır. dört Temmuz bin dokuz yüz bir tarihinde Kanada'nın New Brunswick eyaletinde yer alan Hartland kasabasında tarihi bir mühendislik başarısı kaydedildi. Saint John Nehri üzerinde inşa edilen ve açılışı yapılan Hartland Kapalı Köprüsü, o dönem için dünyanın en uzun kapalı köprüsüydü. Yaklaşık üç yüz doksan bir metre uzunluğundaki bu ahşap yapı sadece teknik bir başarı değil, aynı zamanda bölge halkı için günlük yaşamın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Köprünün kapalı olarak inşa edilmesinin temel nedeni, Kanada'nın sert kış koşullarına dayanıklılığı artırmak ve ahşabın çürümesini önlemekti. Hem yaya hem de atlı arabaların geçişine uygun olarak tasarlanan bu köprü, zamanla modern taşıtlar için de elverişli hale getirildi. Hartland Köprüsü yalnızca işlevsel yönüyle değil, mimarisi ve nostaljik görüntüsüyle de Kanada'nın simgesel yapılarından biri olmuştur. Günümüzde Kanada Ulusal Tarihi Sit Alanı olarak koruma altındadır ve her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Hem mühendislik hem de kültürel miras anlamında köprü, insan emeğiyle doğa arasında kurulan uyumun sembolü sayılmaktadır. dört Temmuz bin dokuz yüz otuz dörtte modern bilim tarihini derinden etkileyecek bir gelişme yaşandı. Macar fizikçi Leo Szilard, nükleer enerjinin temelini oluşturacak olan zincirleme reaksiyon modelinin patentini aldı. Bu bilimsel adım birkaç yıl içinde tüm dünyayı değiştirecek olayların önünü açtı. Szilard'ın patenti, atom çekirdeğinin bölünmesiyle ortaya çıkan enerjinin kontrollü bir şekilde sürdürülmesini öngörüyordu.
Bu fikir, ilerleyen yıllarda Manhattan Projesi'nin temelini oluşturdu ve atom bombası teknolojisinin geliştirilmesinde kritik rol oynadı. Szilard, bu potansiyel gücün hem barışçıl enerji üretimi hem de savaş aracı olarak kullanılabileceğini biliyordu. Hatta bu keşfin yıkıcı etkilerini önlemek adına bin dokuz yüz otuz dokuzda Einstein ile birlikte A B D Başkanı'na bir mektup yazdı ve nükleer yarışın ciddiyetine dikkat çekti. Szilard'ın patenti sadece teknik bir belge değil, aynı zamanda bilimin insanlık üzerindeki sorumluluğunu simgeleyen bir dönüm noktasıdır. Nükleer çağın kapısını aralayan bu gelişme, enerji, siyaset ve etik alanlarında hala süren tartışmaları başlatmıştır. yirminci yüzyılın kaderini değiştiren bu keşif, bilim tarihinin en çarpıcı anlarından biridir. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya yeni bir düzene girmişti. Türkiye'de bu değişen dengelerde yerini alabilmek ve kalkınmasını hızlandırmak adına dış destek arayışına girdi. Bu bağlamda dört Temmuz bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında İktisadi İşbirliği Anlaşması imzalandı. Bu anlaşma, Marshall Planı çerçevesinde Türkiye'ye sağlanacak ekonomik yardımların yasal zeminini oluşturuyordu. Anlaşma ile birlikte Türkiye, Amerikan sermayesinin ve teknolojisinin desteğiyle kalkınma hamlelerini hızlandırmayı amaçladı. Tarımda makineleşme, ulaşım altyapısının geliştirilmesi ve enerji yatırımları bu dönemde dikkat çekici ölçüde arttı. Ancak bu işbirliği sadece ekonomik boyutla sınırlı kalmadı, Türkiye'nin Batı blokuyla olan siyasi yakınlaşmasını da derinleştirdi. İktisadi İşbirliği Anlaşması, Türkiye'nin çok partili hayata geçiş süreci ve NATO'ya üyeliği gibi gelişmelere zemin hazırlayan stratejik bir dönemin başlangıcı oldu. Bu tarih, Türkiye'nin dış politika yöneliminin Batı eksenine kaydığı kırılma noktalarından biridir. Her yıl dört Temmuz'da kutlanan Bağımsızlık Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli ulusal bayramıdır. bin yedi yüz yetmiş altı yılında on üç koloni Philadelphia'da toplanarak İngiltere'den bağımsızlıklarını ilan ettikleri bağımsızlık bildirgesini kabul ettiler. Bu olay sadece bir ulusun doğuşunu değil, aynı zamanda özgürlük, demokrasi ve halkın kendi kaderini tayin hakkının tüm dünyaya ilanını temsil eder. Bağımsızlık Günü, Amerika'da milli gururun sembolü haline gelmiştir. Ülke genelinde havai fişek gösterileri, geçit törenleri, konserler ve aile piknikleriyle kutlanır. Birçok şehirde tarihi yeniden canlandırma gösterileri yapılır ve Amerikan bayrakları her yeri süsler. Günün anlamı yalnızca kutlama değil, aynı zamanda özgürlüğün değerini hatırlama, kurucu babaların vizyonunu anımsama ve anayasal hakların korunmasına duyulan bağlılığı yeniden teyit etmedir.
Bugün aynı zamanda dünya tarihinin seyrini değiştirmiş, birçok ülkeye örnek olmuş bir bağımsızlık hareketinin yıl dönümüdür. dört Temmuz, Amerika'nın sadece kuruluşu değil, bir idealin yükselişidir. Bireysel özgürlük ve eşit haklar ilkesi üzerine kurulu bir toplum hayali. Marshall Adaları'nda her yıl dört Temmuz'da kutlanan Balıkçılar Günü, Fisherman's Day, ülke kültürünün vazgeçilmez bir parçası olan denizcilik mirasını onurlandırmak amacıyla düzenlenir. Bu özel gün, adaların geleneksel geçim kaynağı olan balıkçılığa duyulan saygıyı ifade eder. Yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda sosyal bir dayanışma sembolü olan bu kutlama, toplumu denizle yeniden buluşturur. Marshall halkı için balıkçılık yalnızca bir meslek değil, yaşam tarzıdır. Yüzyıllardır ustalıkla kullanılan kano yapımı, okyanus navigasyonu ve av teknikleri bu kültürün temel taşlarındandır. Balıkçılar Günü'nde düzenlenen etkinlikler hem bu mirası yaşatmayı hem de genç nesillere aktarmayı amaçlar. Kano yarışları, geleneksel danslar ve toplu ziyafetlerle kutlanan gün, toplumun bir araya geldiği en renkli etkinliklerden biridir. Bu bayram, aynı zamanda deniz kaynaklarının korunmasına dikkat çekilmesi açısından da önemlidir. Balıkçılar Günü, doğayla uyum içinde yaşamanın ve sürdürülebilirliğin kutlandığı bir toplumsal farkındalık günüdür. Küçük bir ada ülkesinin büyük bir kültürel hikayesini temsil eder. dört Temmuz, sadece bağımsızlık ve ulusal bayramlarla değil, aynı zamanda ilginç ve sıra dışı kutlamalarla da dikkat çeker. Sidewalk Egg Frying Day, yani kaldırımda yumurta pişirme günü, bu eğlenceli günlerden biridir. Özellikle Amerika'nın güneybatısında yer alan sıcak çöl bölgelerinde yazın en sıcak zamanlarında kaldırım yüzeyleri o kadar ısınır ki yumurta gerçekten pişebilir. Bu etkinlik hem eğlenceli bir yarışma hem de sıcaklık farkındalığına dikkat çeken yaratıcı bir gelenektir. Arizona'nın küçük kasabalarından biri olan Oatman, bugünü ilk kez bin dokuz yüz doksanlarda resmi olmayan şekilde kutlamaya başladı. Katılımcılar yumurtalarını çatlak kaldırım taşlarının üzerine kırarak güneşin gücüyle onları pişirmeye çalışır. Bazıları aynalar ya da alüminyum folyolar kullanarak buharı artırır. Bu gelenek zamanla internet videolarıyla viral olmuş ve farklı eyaletlerde de denenmeye başlamıştır. Sidewalk Egg Frying Day, küresel ısınma ve aşırı sıcaklıklar gibi ciddi çevresel konulara dikkat çekmek için de sembolik bir etkinlik haline gelmiştir. Bilim, mizah ve farkındalık bir araya gelince eğlenceli ama düşündürücü bir kutlama doğmuştur.
Her yıl dört Temmuz'da kutlanan Invisible Day, yani Görünmezlik Günü, hayal gücüne, fark edilmemeye ve bireyin sosyal görünürlüğüne dair eğlenceli ama düşündürücü bir perspektif sunar. Resmi takvimlerde ciddi bir yeri olmayan bugün, daha çok mizahi ve felsefi bir farkındalık yaratmak amacıyla ortaya çıkmıştır. Invisible Day, modern toplumda görülmeyen insanlara, yani marjinalize edilmiş, sesi duyulmayan veya toplumda yer bulmakta zorlanan bireylere dikkat çekmek için kullanılabilecek yaratıcı bir araç haline gelmiştir. Aynı zamanda kişisel alan, mahremiyet ve görünürlük tartışmalarını da teşvik eder. Sosyal medya çağında herkesin her an görünür olmak istediği bir dönemde, görünmez olmanın değeri ve özgürlüğü yeniden düşünülür. Bazı insanlar bugünü kostümlerle, görünmezlik temalı sanat eserleriyle ya da sosyal deneylerle kutlar. Kimi ise sadece dijital dünyadan uzaklaşıp görünmez olmanın tadını çıkarır. Invisible Day aynı zamanda mizahı ve toplumsal farkındalığı buluşturan sıra dışı bir semboldür. Gerçekten görünmez olmasak da bazen görünmemek en büyük güç olabilir. İşte dört Temmuz böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?